Eski sevgili dehşetinin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Aksaray'da 30 yaşındaki adam kendisini terk eden eski sevgilisinin iş yerini pompalı tüfekle basıp olayla ilgisi olmayan biri ağır iki kişiyi yaralamıştı. Gözaltına alınan saldırgan tutuklanarak cezaevine gönderilirken yeni görüntüler yaşanan dehşetin boyutlarını gözler önüne serdi efendim.
Sandalyeyi siper yaparak saçmalardan korunmaya çalıştı ama kaçamadı, ağır yaralandı. Aksaray'da eski sevgili dehşetinin yeni görüntüleri ortaya çıktı. 30 yaşındaki Caner Kutler iddiaya göre terk edilmeyi hazmedemedi. Telefonda aradı, eski sevgilisine seni öldürmeye geliyorum dedi. Sonra da pompalı tüfeğini kaptığı gibi soluğu genç kadının iş yerinde aldı. Genç kadın korkudan kaçmıştı. Tüfekli saldırgan bitişikteki kuaföre yöneldi. O sırada dükkan önünde oturan 36 yaşındaki Talip sürücüye ateş açmaya başladı. Saçmalar hem onu hem de fotoğrafçıda çalışan 18 yaşındaki genci yaraladı. Saldırgan ancak polisin havaya açtığı uyarı ateşiyle etkisiz hale getirilip gözaltına alındı ve sevk edildiği mahkemece tutuklandı.